Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet. Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadeti nasıl öğrendik? Öğretmenimiz önceki dersin sonunda bize gelecek ders için kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet kavramları hakkında araştırma yapınız. Bunların anlamlarını, söylenişlerini ve İslam dini açısından önemini büyüklerinize sorunuz. Sözlük ve ansiklopedilerden de araştırarak bir sunum hazırlayınız demişti. Arkadaşlarımızla aramızda bir görev paylaşımı yaptık. Oğuz ve Ayşe'ye bu kavramların söyleyiş şekillerini asetata yazmaya görevi vermiştik. Konuları sunma görevini de onlar üstlendiler. Hepimiz o günkü derse her zaman olduğu gibi hazırlıklı gelmiştik. Oğuz kelime-i tevhidi, Ayşe de kelime-i şehadeti güzel bir yazıyla asetata yazmıştı. Önce Oğuz söz aldı ve sunumuna başladı. Hazırladığı asetatı tahtaya yansıttı. Asetatında La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazıyordu. Önce bu sözü tüm sınıfa topluca ve yüksek sesle okuttu. Sonra bununla ilgili sorular sormaya başladı. Arkadaşlar, bu sözün adı nedir? Bileniniz var mı? Selim söz istedi ve kelime-i tevhiddir dedi. Oğuz Selim'e. Doğru diyerek teşekkür etti ve sınıfa peki bu söze neden bu ad verilmiştir diye sordu. Aslı söz alarak şunları söyledi. Babamın anlattığına göre tevhid, birleme, birlik anlamına gelir. Bu yüzden Allah'ın birliği inancına dayanan İslam dinine tevhid dini de denmiştir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sözüyle Allah'ın birliği anlatılmaktadır. Bunun için bu söze kelime-i tevhid adı verilmiştir. Oğuz son olarak bize şu soruyu yöneltti. Bu sözün anlamını kim söyleyecek? Hepimiz parmak kaldırdık. Oğuz içimizden Ahmet'e söz verdi. Ahmet, Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun elçisidir dedi. Oğuz bir asetat daha yansıtarak, arkadaşlar kelime-i tevhidin anlamı ve önemi Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin sözlerinde şöyle belirtilmektedir dedi ve asetatta yazılı olanları okuyarak yorumladı. Asetatta şunlar yazılıydı. Allah'tan başka ilah yoktur. Sen tevhide davet et ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. De ki, o Allah birdir. Allah katında benim yardımımla en çok mutlu olacak olan kimse, samimi olarak ve içinden gelerek La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur diyen kimsedir. Bundan sonra Ayşe asetatını yansıttı. Onun asetatında da Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh sözü yazılıydı. Ayşe de Oğuz'un yaptığı gibi önce yüksek sesle sınıfa bu sözü okuttu. Sonra Özge'ye şu soruyu yöneltti. Bu sözün adı nedir? Kelime-i şehadettir diye cevap verdi Özge. Ayşe Yasin'e, Yasin, sen kelime-i şehadet kavramıyla ilgili bulduğun bilgileri bize sunar mısın dedi. Yasin bunun üzerine şu bilgileri aktardı. Arkadaşlar, araştırmama göre şehadet, şahitlik demektir. Kelime-i şehadet ise şahitlik etme sözü anlamına gelmektedir. Bir kimsenin Müslüman olabilmesi için kelime-i şehadet getirmesi gerekir. Kelime-i şehadet getirmek, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh sözünü söylemektir. Bu sözün anlamını şöyledir. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Bunu içtenlikle ve inanarak söyleyen kimse İslam dinini kabul ederek Müslüman olur. Ayşe hepimize teşekkür ederek sunumunu bitirdi. Öğretmenimiz aferin çocuklar, çok güzel hazırlamışsınız dedi ve şunları söyledi. Gördüğünüz gibi kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet söyleniş ve anlamları bakımından birbirine çok yakın sözlerdir. Her ikisi de dinimiz açısından çok önemlidir. Dinimizin temelini oluşturan sözler içermektedir. Çünkü dinimiz öncelikle Allah'ın birliğine ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun elçisi olduğuna inanmayı gerektirir. Bunları söyleyerek bu inancımızı dile getirmiş oluruz. Bu sözleri benzer bir şekilde her gün okunan ezanda da duyarız. Sevgili Peygamberimiz kelime-i şehadetin İslam dininin temel esaslarından biri olduğunu belirtmiştir.